Selam sevgili dostlar, MOD KOD'da kodlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde uyarı mesajlarını almıştık. Şu şekilde gösterelim. Boş girdiğimizde mutfak ekleme formunda boş alan bırakmayın. Aynı mutfak ismini girdiğimizde e, aynı mutfaktan bulunmaktadır diye uyarılar almıştık. Bugün ise e, listeleme işlemini yapacağız. Mutfaklarımızı listeleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için bir data table'a ihtiyacımız var. E, panelimizden bakalım data table'larımıza. Şöyle bir şey var. Bakalım bunlar çalışıyor mu? Evet, güzel. Şunu alalım. Güzele benziyor arkadaşlar. Şu ismini kopyalayalım şuradan. Önce şu sayfayı açalım. Kopyala diyelim şuradan. Gelelim programımıza. Dosyadan aç diyelim. Yapıştır diyelim şöyle. Evet. Bakalım. Evet, bu sayfa güzel. Şuradan ismimizi alalım. Arayalım. Zamanla çalmayalım. Kontrol F deyip yapıştıralım arkadaşlar. Evet. Bu pagination. Bir de bura, bura niye, bura niye kapanmış? Heh, şura, evet. Şura arkadaşlar. Şu blok kısmı buradan ve kapatsak komple hepsini alır mıyız bir bakalım. Bayağı uzunmuş. Evet, yeni bir tabloya buradan geçiyor. Şunu komple alalım. Şu tablomuzu bayağı uzunmuş ya. Biraz kapatalım şuradan. Kontrol C diyelim. İndeks sayfamızı alalım arkadaşlar. Dosyadan farklı kaydet diyelim. Mutfak listeleme diyelim ve bunu P H P olarak kaydedelim. Kaydet diyelim. Tamam. Gelelim şuraya. Container'ın arasına kopyaladığımız tabloyu yapıştıralım. Şimdi C S S'lerini alalım arkadaşlar ve JavaScript kodlarını alacağız. C S S için ne lazım bize burada? Şunu almamız yeterli olacak. Kontrol C diyorum. Mutfak listeye gidiyorum. Tab header. Bakalım.
Ne yapmışız? Burada var mı? Yok. Şuraya kopyalayalım. Yapıştıralım. Data table JavaScript kodlarımızı alalım arkadaşlar. Onlar footer'da bulunuyordu. Şu üçü table ile ilgili. Kontrol C diyorum. Geliyorum listelerine, footer'a. Şuraya yapıştırıyorum ve kaydediyorum bunu da. Bir bakalım sayfamıza şimdi. Mutfak listeleme nokta P H P. Evet, tablomuz sağlam bir şekilde gözüküyor. Şöyle bir aramaya bakalım. Evet. Sayfa değiştirme. Evet, güzel. Şimdi tablomuzda düzenlemeleri yapabiliriz. Ee, gelelim şuraya, kaynak koduna geçelim. Şuraya dünya mutfakları listeleme diyelim. Evet, şuraya da listeleme diyelim. Bakalım. Evet, dünya mutfakları listeleme. Şimdi şuralara düzenleyelim. Bize buraya e, mutfak resim, mutfak adı, düzenle, buraya da sil diyelim. Şöyle şeylere gerek yok, I D'leri almayacağım. Bir kaydedelim bakalım. Çünkü diğerlerinde de bir kere silmemiz lazım. İlk önce şunları bir ayarlayalım çünkü bir tane bırakacağız sadece. Bunları da while'la döndüreceğiz dostlar. Şöyle şu T R'leri bire indirelim. Bayağı varmış ya. Tamam. Bir tane bırakalım şuradan. Şunların hepsini silek.
Şunu da silelim. Şunu açalım bakalım. Evet. Şu I D kısmı olacak. Şunu çekiyorum. He, çekmiştik zaten, pardon. Şimdi bakalım tablomuza. Evet, bir tane kaldı. Buraya butonlarımızı koyacağız. İlk önce şu bir while ile döndürelim arkadaşlar. Gelelim şuraya P H P taglarımızı açalım. P H P pardon. Soru işareti P H P kapatalım. Ve gelelim. Değişkenimizi tanımlayalım. Bir sorgu yazacağız. Buraya bir S Q L komutu yazacağız arkadaşlar. Mutfak sorgu eşittir dolar işareti D B. Bu D B nereden geliyordu? Veri tabanı bağlantımızdan geliyor arkadaşlar. Bir prepare komutu ile komutu ile dostlar S Q L komutlarımızı hazırlıyoruz. Select yıldız from ne olacak? T B L mutfak. T B L mutfak. Şöyle noktalı virgülümüzü koyalım. Daha sonra bu mutfak sorgumuzu dolar işareti mutfak sorgu, bunu execute ile diziye alacağız. Execute ile diziye alıyoruz. Daha sonra bu dolar işareti e, diziye aldıktan sonra while ile bunu bir döngüye sokacağız arkadaşlar. While dolar işareti mutfak sorgu, mutfak çek daha doğrusu. Tek tek değişken tanımlıyorum. Bunu dolar işareti mutfak sorguya eşitliyorum. Pardon. Mutfak sorguya eşitliyorum ve fetch ile bunları döngüye geçiriyorum. Fetch aksiyon ile bunları döngüye geçiriyorum dostlar. Burada süslü parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Ya da T R'nin altında kapatıyoruz şöyle. Çünkü T R'leri döndüreceğiz.
P H P üstümüzü kapatalım. üç tane değer olması lazımdı veri tabanımıza kayıtlı. üç tane döndürmesi lazım şu an. Bir bakalım. Evet, üç tane döndürdü. Şimdi içerik bilgilerimizi çekebiliriz. Daha doğrusu ilk önce şuraları, butonlarımızı düzenleyelim. Şöyle şuraya, şuraya bir tane buton ekleyelim. Evet. B T N buton. Ee, buton diyelim, type buton olsun. Buna bir class verelim. B T N B T N ne olsun? Türkçe vegan olsun. Düzenleme yapacağız buna çünkü. Evet, B T N B T N class'ımızı verdik. Daha sonra ne yapalım şuna? Şöyle kapatalım ve buraya düzenle diyelim. Bakalım. Evet, düzenle güzel durmadı ya. Bunu şuradan panelimizden butonlar verelim. Kendimiz yazmayalım. Element. Pardon, şöyle yeni bir sekmede açalım. Şunu alalım. İncele diyelim şöyle. Şunu edit diyelim. Şöyle komple alalım. Kopyala diyelim. Gelelim şuraya. Yapıştıralım. Evet. Şuraya düzenle diyelim ve bakalım. Şunları silelim şuradan. F beş. Evet, düzenle güzel bir şekilde geldi. Şimdi buraya da sil butonumuzu yapalım. Şunu siliyorum. Evet, butonu da komple kaldırıyorum. Şuradan şu butonu komple alıyorum. Buraya yapıştırıyorum dostlar. B T N B T N şunu dark diyelim, bakalım nasıl olacak. Evet, güzel oldu. Düzenle. Bunu sil yapıyorduk.
Güzel. Şimdi resmimizi çekelim ama resim için böyle e, güzel ne yapabiliriz? Şöyle img yuvarlak istiyorum da onun klası neydi? Tamam, aklıma geldi. Class img bir avatar bu olsun. Evet, daha olsun. Böyle alalım. Img böyle alalım. Img src diyelim şuraya. Şöyle kapatalım. Img src php echo dolar işareti mutfak çek köşeli parantezler tek tırnaklar noktalı virgül tutup P H P'mizi kapatalım ve buraya mutfak resim diyelim. Ha. Mutfak alt resim ve bakalım gelecek mi? Yenileyelim. Resim yolumuz gelmedi. Nerede hata yaptık? Echo mutfak çek src. Bakalım şuradan inceleyelim. Hmm, mod kod. Tamam. Allah Allah. Niye gelmedi? Mutfak çek. Mutfak resim değil mi? Bir bakalım. Yemekler. Mutfak. Mutfak resim. Şöyle alalım. Daha doğrusu çekeyim de. Class'ı daha sonra koyacağım. I M G S R C Echo dolar işareti mutfak çek. Böyle gelmesi lazım. Allah Allah. Niye gelmedi? İnceledik. Tekrardan şöyle iki nokta koyalım bakalım.
Deneyelim şimdi. Allah Allah. Tek çekmemiz lazımdı. Bu isimleri bir deneyelim bakalım. P H P echo dolar işareti mutfak çek şöyle parantezle tek tırnak gelelim şuraya mutfak adı diyelim. Artı ve adı. Bakalım. Mutfak adı geldi. Allah Allah. Resimleri niye çekemiyoruz? Klasör yolumuza bakalım. Nerede bu? Bak bu. Mutfak. Evet. Evet, resmimizi çekmesi lazım ya. Mutfak. Hmm, tamam, şimdi anladım. Nokta slash admin mutfak. Diyelim bir bakalım. Yolunu gösterdik. Yine gelmedi. İncele diyelim. Şu iki noktayı select şuradan bakalım. Şu an gelmesi lazım. Yine gelmedi. Evet, evet. Şöyle yapalım. Admin'i de silelim, deneyelim. Yani şuradan Kontrol X. Onun için de şuraya alalım. Bakalım şimdi. Evet, şu an geldi. Resimlerimiz. Şimdi ise şurada daha deminki class'ımızı koyabiliriz. Class neydi? Img avatar img tekrar avatar Diyelim ve bakalım şimdi. Silmesi lazım. Böyle büyük gelmesin. Evet. İstediğim gibi oldu. Şurada tırnak fazlalığı var galiba. Evet, şurada. Şunu sildik mi? Listeleme işlemimiz tamamdır. Ee, arkadaşlar bir sonraki dersimizde işte e, listeleme yaptıktan sonra şu düzenleye tıkladığımızda şu tarafta I D'sini gelip I D'ye göre düzenleme işlemlerini ve silme işlemlerini yapacağız. Ee, bugünlük bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.